Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size ufak bir HTML öğreteceğim. Basic olanı. Arkadaşlar, ama videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, şimdi sağ tıkla, buradan yeni, buradan metin belgesi oluşturuyoruz. Şimdi buraya basalım. Dosya, farklı kaydet. Arkadaşlar, şimdi böyle yazıyoruz ki mesela test nokta html, ama sonra istediğiniz yazabilirsiniz ama sonunda html nokta html olması zorunlu. Burada arkadaşlar, metin belgesi yerine tüm dosyaları yapıyoruz ve kaydet diyoruz. Bakın, burada şeyimiz oluştu. Bunu ilk önce bunu yana alıyoruz. Arkadaşlar, buraya Google'u açıyoruz. Google'a yazıyoruz ki W3 Schools. Bakın, buradaki siteye tıklıyoruz. Buradan menü, Tutorials ve Learn HTML, yani HTML öğren. HTML öğrenden 3 tane çizgi menü var. Buradan basic olanına tıklıyoruz. Çünkü ben size basic olanını öğreteceğim. Arkadaşlar, şimdi bunların hepsini yazmanız gerekiyor. O zaman ben yazıp hemen. Evet arkadaşlar, ben yazdım. Arkadaşlar, şimdi bunu yazdık. Şimdi size bir şey göstermek amacıyla bunu kapatıyorum. Kaydet diyorum. Bunu aşağı sekmeye alalım. Arkadaşlar, şimdi bunu tekrar açmak istediğimizde yok oluyor. Ve ama isterseniz bunu şöyle alabilirsiniz. Böyle gözüküyor. Eğer alamıyorsanız buradan birlikte aç ve not defteri kısmını da basabilirsiniz. İşte biz buraya bastığımız zaman gördüğünüz gibi bir tane sekmemiz oluştu ve my first ya da my first paragraph orada yazdığımız gibi oldu. Neyse, biz o zaman şey yapalım. Bunu tekrar açalım. Şunu bunun içine atalım. Tamam. Arkadaşlar, şimdi bunu atalım. Bunu yanlış yapıyoruz ve bunu alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan aşağıya gidiyoruz. Tam burası. Bir boşluk atıyoruz.
Şimdi arkadaşlar, ben buraya hemen yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yazdım bunu. Arkadaşlar, eğer bunu yaptığımızda şunu aşağıya alalım. Bunu yaptık diyelim. Bunu kaydediyoruz. Kaydet dedik. Buraya bastığımızda gördüğünüz gibi my first heading, this is heading, this is heading, this is heading. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu açtık. Bunu yine bunun içine koyduk. Ve bunu şey yaptık. Ondan sonra bunu koyduk. Ve bunu tekrar yana alalım. Eyvah. Neyse, o zaman biz tekrardan W3 School açalım. Sanırım kapatmışım ben yanlışlıkla. Menü, tutorials, learn HTML, menü, basic. Nerede kalmıştık? 2 yaptık. Sıra 3'te arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi burayı tekrardan iki boşluk. Hemen buraya açıyoruz. Neyse, o zaman ben bunu hemen yazıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben buraya yazdım. Bu sefer öyle göstermeyeceğim. Buradaki yeşil yere bastığımızda otomatik kendisi gösteriyor. Bunları sanırım burada bir hata olmuş. Neyse. O zaman biz tekrardan şöyle bir gösterelim. Kaydediyoruz. Kaydet dedik. Bunu açtığımızda this is a paragraph, this is another paragraph. Gördüğünüz gibi. O zaman biz tekrardan bunu açalım. Bunu bunun içine atalım. Bunu açalım. Sanırım yine kapanmış. Neyse, tekrardan yazarız. Ve 3 Schools arkadaşlar. Buna bastık. Buradan menü, tutorials, learn HTML. Buradan basic 1 yaptık. 2 yaptık. 3'ü de yaptık. Şimdi sıra 4'te. Dediğim gibi arkadaşlar, tekrar iki boşluk. Üçüncüsüne geldiğimizde bunu yazacağız. Büyük ya da küçük olması önemli değil. Küçük de olabilir, büyük de fark etmez. Neyse, o zaman ben bunu yazıp hemen geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncüsünü de yazdım. Arkadaşlar, hemen bunu da deneyelim diyeceğim. Hemen deneyelim.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi this is a paragraph, this is another paragraph. Ama burada bir farklılık yok gibi. Şöyle yapmadığımız için büyük ihtimalle kaydet dedik ve bu yine kapanmış sanırım. Bunu açtık. Bakın, this is a link. Gördünüz mü? Bunu bastığımız zaman direkt kendini buraya atıyor. O zaman bunu şöyle şuraya atalım. Bu nedense kendi kendine kapanıyor. Neden olduğunu bilmiyorum açıkçası. Evet, teşekkürler. V3 Schools. Yine dediğim gibi aynı yerler. Menü. Tutorials. Learn HTML. Tamam. 3 çizgi. 3 çizgi basic. 1'i yazdık, 2 yazdık, 3 yazdık, 4'ü de yazdık. Ve sıra sonuncusu. Ve sıra sonuncusu arkadaşlar, bir anda ses geldiği için özür dilerim. Evet arkadaşlar, bir anda ses geldiği için özür dilerim. Bir tane arkadaşım aradı da. Neyse arkadaşlar, buraya iki kare boşluk bırakıyoruz. Ve buradan bunu yazıyoruz. Ben hemen bunu yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da yazdım. Arkadaşlar, şimdi Google'da işimiz artık bitti. Bunu silelim. Artık size öğrettim ne yapmanız gerekeceğini. Arkadaşlar, dediğim gibi tekrar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şunu şöyle bir kaydedelim. Kaydet dedik. Arkadaşlar, buna bastık. Gördüğünüz gibi burada fotoğraf gibi bir şey oluştu. This is a link. Yani bu bir link diyor. Buna bastığımız zaman linkimize gideceğiz. Bura neden böyle olduğu hiç bilmiyorum ama neyse, ben size öğrettim arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğim gibi tekrardan kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.